Evet.
Şöyle, akıllı ev aletleri e, işlerimizi kolaylaştırır. Ahmet Bey bunu savunuyor, Yunus Bey ise reddediyor.
Hocam ben şimdi anneme üç ay önce temizlik robotu aldım.
Evet.
Dedim ki kadın kadın seslendim. Ey dedim çilekeş anam. Sen dedim yıllardır bizim evin dedim temizliğini yapmaktasın. Pazar günleri ben de ona yardım etmekteydim ve yine de onun istediği gibi hiçbir zaman evi temizleyemediğimden.
Kendimizi övmeden biraz konuya girersek lütfen, kendimizi çok...
Bir dakika hocam, hocam lafım, lafım kesiliyor burada, lafım kesiliyor bir dakika. Temizlik robotunu aldım.
Susmuyor.
Temizlik robotunu aldım. Annem artık temizlik memizlik yapmıyor abi. Ama ev tertemiz. Neden? Bu robot sayesinde. Olay bu. Veya yıllardır abi mutfak robotu diye bir şey kullanmıyor muyuz?
Ben kullanmıyorum hocam.
Kullanmıyor musun? Nasıl kullanmıyoruz hocam?
Ben ben emekten yanayım. Ben mutfak robotu yerine bütün her işimi kendim yapıyorum hocam.
Ya mutfak robotu zaten her işi yapamaz yani. Onun belli başlı görevleri var.
Tamam işte robotların yapabileceği tüm işleri yapabiliyorum hocam.
Ya siz kahve içiyorsunuz mesela. Kahve içmeyi seviyorsunuz.
Evet.
Bunu nasıl yapıyorsunuz abi?
Hangisini hocam mesela?
Türk kahvesini mesela.
Cezvede hocam.
Öbür kahveyi neyle yapıyorsun?
Öbür kahve hangisi hocam?
Herhangi bir kahve. <laughs> White chocolate macchiato yani.
Onu kullanmıyorum hocam ben.
Nasıl kullanmıyorsun?
Ben sadece Türk kahvesi içiyorum hocam.
Velhasıl kelam.
Makine ile ilgili bir örnek verebilir miyim? O robot.
Çamaşırlarınızı elinizle mi yıkıyorsunuz hocam?
Hocam evet, ev- elimde yıkıyorum.
Nasıl evinde? Evinde değil, elinde mi yıkıyorsun hocam?
Evimde <laughs> evimde yıkıyorum. Hocam robotla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Geçen gün bir arkadaşımda oldu bu olay. Robotu aldıktan sonra insanın yani alırken aynı hevesle, aynı hevesle yani hayatını kolaylaştıracağını düşünerek aldı bu robotu.
Hı. Ki kolaylaştırıyor zaten.
Evet ama amacı buydu ama maalesef olmadı. Neden olmadı?
Neden olmadı?
Çünkü bu arkadaşımın bir köpeği var.
E
Bunlar evde yokken makineyi zamanlamışlar. Saat üçte evi süpür diye.
sen gece üç, gündüz öğleden sonra üç.
Ö- öğlen öğleden sonra üç.
Detaylara şeyim de.
Ayarlamışlar. Evden çıkmışlar hocam. Biz geldiğimizde ev temiz olsun diye.
Kaçta çıkmışlar hocam?
İki buçuk gibi çıkmışlar hocam.
Tamam.
iki kırk beş gibi. O can dostumuz.
<laughs> Bir şey soracağım hocam.
O can dostumuz.
Hocam kafama çok özür dilerim. İki buçukta madem evden çıkacaklar.
Evet.
Çıkarken çalıştırsa niye üçe?
Hocam üçe ayarlamış.
Yani niye üç?
Yani bilmiyorum. Belki ikide ayarlamıştır. Hani biz üçe kadar anca çıkarız, üçte başlasın diye düşünmüş olabilir.
<laughs> Peki hocam.
Çalıştım hocam. iki kırk beş gibi bizim can dostlarımız olan köpek evlerinde besledikleri salonun tam girişine sıçıvermiş hocam.
Evet. Sadık evlatlar.
Hayvan bu, tutamamış kendini.
Tutamaz tabii hocam.
Bizim tem- iş, hayatımızı kolaylaştırsın diye aldığımız o robot. Bütün boku eve yaya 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 gezdirmiş hocam. Eve bir gelmişler ki bütün ev bok hocam.
Şimdi buradaki
Bu nasıl hayat kolaylaştırma? Bu nasıl akıl?
hocam.
Bu nasıl akıllı robot hocam? Senin amacın evi süpürmek hocam. Sen bu bütün boku nasıl eve gezdirirsin? Aklın nerede hocam senin? Demek ki kolaylaştırmıyorlar hocam işimizi.
Hocam. Nasrettin Hoca'nın bir lafı var.
Evet.
Ya tutarsan.
Hırsızın hırs Hırsızın hiç mi suçu yok? Yani sıçan köpeğin suçu yok da.
Hocam köpek hayvan tutamamış kendini.
Yani
Ufacık bir yere bırakmış, anladın mı? Sahibi geldiğinde onu oradan alır kaldırır. Ama bütün eve yaymak nedir hocam? Yani bu bu kadar akılsızlık, bu kadar mesneviyetsizlik ben bir robotta görmedim hocam. Bu nasıl bir şeydir ya? Akıllı robot dediğin şey blender mesela.
evet.
Yani bunda bir işlem yaparken ya elini kaptırsan hocam paramparça yapıyor. Hani bunun aklı? Nerede hocam bunun önlemi?
Artık yeni şeylerde öyle bir şey yok. Yeni blenderlarda öyle bir şey yok.
Hocam bunun eskisi yenisi mi var? Var, elimizde eskisi var bizim.
Var. Hayır artık hayır hayır.
Yani biz hocam biz eskileri hayatımızı zorlaştırsın.
iki bin yirmi bir ve üstü modeller, blenderlar. Eli böyle kamera işte o neyle görüyorsa o çipler, ışıklar bilmem ne, zan diye duruyor böyle anında, saniyesinde.
Evet, durduruyor. Evet. Hocam ama biz es- biz eskileri zor, hayatımızı zorlaştırsın diye almadık ki hocam. Onlar da kolaylaştırsın diye.
Ama blenderdan önce ne yapıyorduk hocam?
Bilen, hala ben kesiyorum hocam elimle ince ince. En sağlıklısı bu.
Siz ya siz amelesiniz yani.
Neden yani? <laughs> Neden böyle saçma aletleri kullanayım hocam?
Siz çalışmayın.
Kendimi riske atayım.
Programımız kaç dakika kaldı bir bakabilir miyiz?
Bakalım. yirmi iki dakika civarı hocam.
Ona göre hızlandıracağım. Efendim?
yirmi iki dakika civarı var hocam.
Tamamdır. Son sorularıma yok söylemedi.
Reji söylemedi mi hocam size reji?
Onlar da aldı başını gitti.
Reji istifa etmiş.